Merhabalar arkadaşlar ve yarın yirmi Aralık günü için benim tarot fal yorumumuza bakıyoruz. yirmi Aralık bakıyoruz arkadaşlar. Ne bekliyor size yirmi Aralık? Ve Koç'tan başlıyoruz. Koç. Koç burcu bakalım. Koç. Hı hı. Koçlar bir para bekliyordunuz ve kapalı, bir türlü para gelemiyordu. Bir türlü para gelemiyordu. Artık para akışı söz konusu. Para size doğru geliyor. Açılıyor bu. Bariyer, bariyer açılıyor. Önemli bir görüşme var sizin. Önemli bir kişiyle görüşeceksiniz. Yani sizin için önemli o. Yani bir devlet dairesi olabilir veya önemli. Yani doktor değil ama. <coughs> Yani böyle memur tarzında ama yüksek kademede memur. Ve boğa, boğaya bakıyoruz. Boğa, boğa burcu. Boğa e, iş konusunda yenilik, yenilik yani işi değiştirmiyorsunuz ama size daha fazla mı yet etki veriyorlar, da yetki veriyorlar. Daha fazla bir şey değişiyor. Yani farklı bir yenilik söz konusu. Aşk var. Sizi birisi aşk açıklıyor. Boğalar aşk açıklayan birisi var. Sizin çocuklar da olabilir. Bakın sizin çocuklar sizi sevindirecekler. Ve çok dua ediyorsunuz hızlı bir şey gitmesi için. Hadi bir şeyler hızlansın. Sizin hayatınızda sanki böyle son dönemde boğalar frene basmış bir araba gibi böyle duruyorsunuz. Ne oraya ne oraya böyle frene bastınız. Gerçekten böyle bir durum ama hızlanacaksınız. Artık hızlanma söz konusu. Ve ikizler. İkizler. Aa, süper. İkizler aile, mutluluk, saadet, sonsuza dek bir mutlu olmak, e, kral kraliçesi gibi yükselmek iş konusunda. Süper bir gün. Yarın zaten iyi bir gün. Kötü bir gün değil yani enerji olarak gayet pozitif bir gün. Perşembe, cuma çok iyi değil de. Ve yengeçler. Yengeçlere bakalım. Yengeçler yarın sorunları çözecekler. İşte sorunlar olabilir veya dışarıda yani bir önemli bir devlet daireleri veya bankalarda bir iş, iş, iş bir şeyler çözmesi gerekiyor. Sizin bir işiniz olacak. Para ödemeleriniz söz konusu. Yani ödeme, ödeme bir şey ödeyeceksiniz. Kredi mi ödeyeceksiniz, kredi mi çekeceksiniz? O tarz bir şey de olabilir. Ve a, yengeçlerin bir aşk, yeni bir aşk mı bir yerde ve eski aşkın dönüyor. Bak Merkür Retrosu çok iyi eskisine dönmesi için. Ve aslanlara bakalım. Aslanlar ne olacak size aslanlar?
Hayaliniz, hayaliniz gerçekleş, hayalinizin gerçekleşmesi için çok az kaldı. Bu kadar. Bu kadar. Ya e, görüşmeler yapacaksınız. Önemli bir görüşmeler. Bence aslanlar yakında bir işi değişikliği olabilir. iki bin yirmi dörtte zaten aslanların iş değişikliği söz konusu ve ben bu e, sosyal medyanın üzerine çalışabileceğinizi düşünüyorum. Veya online, online arkadaşlar ve Başak, Başak'a bakıyoruz arkadaşlar. Başak Burcu ne olacak Başak? Beklediğiniz bir huzura artık yavaş yavaş giriyorsunuz. Başaklar huzur çok istiyorlar, çok bekliyorlar, bir türlü bulamıyorlar. Artık huzura bir adım kala. iki bin yirmi dörtte huzurlu bir yıl sizin için Başaklar. Ve terazi. Terazi burcuna bakalım arkadaşlar. Terazi. Terazi sanki parayı bekliyordunuz bir yerde. Yani bir yerde bir para akışı söz konusuydu ama bariyer kapandı. Bir şey kapandı, bir türlü giremedi size doğru para. O bariyer böyle açılıyor ve para, para size doğru akışınızda başlıyor. Bir yerde bir miras mı bekliyordunuz, bir yerde bir para mı bekliyordunuz? Önemli bir şey. Ka- <clears throat> Ay pardon, kararın üzerinde geliyor teraziler. <clears throat> Ay bir dakika pardon. Ve akrepler. Akreplere bakalım arkadaşlar. Akrepler. Hı hı. Akrepler bir dua ettiğiniz haber, dua ettiğiniz bir şey. Bu iş, çalışmak, ektiğinizi biçmek, dua ettiğiniz bir ilgili bir haber alacaksınız. Bakın haber çok önemli. Akrepler beklediğiniz bir haber geliyor. Yaylar. Yaylara bakalım. Yaylara. Ay yaylar çok güzel. Yani yaylar sizin hayatınızda bir uç yol görünecek. Hayat yolu. Buraya mı, buraya mı, buraya mı gideyim diyorsunuz. Ve seçim yapacaksınız. Bu seçim sizin hayatınızı etkileyecek. Para ilgili, gelecek ilgili. Bakın özel hayat değil. Bu biraz parasal, maddisel bir şey. Ama siz seçeceksiniz. Buraya mı, buraya mı, buraya mı? İş mi seçiyorsunuz acaba? Ve iş konulardan bir seçim söz konusu. Ama çok hayırlı, çok uğurlu olacak. Ve yaylar biraz kendi e, evde kalmak isteyeceksiniz yarın. E, kafa dinlemek, sakin böyle bir oturmak, keyif yapmak, güzel yemek yemek. Ve oğlaklar. Oğlaklar son dönemde çok sıkıldıymış, çok canı sıkıldı. Oğlaklar ailesiyle beraber bir gün geçirebilirsiniz ve akşam yemeği yiyebilirsiniz.
Yani böyle bir aile sizin için yarın aile önem taşıyacak. Yani aile sizin arkasında. Onu hissedeceksiniz. Benim bir ailem var diyeceksiniz. Zaten oğlaklar öyle. Çok e, evcil, çok e, böyle aile önem veren bir burç. Bir önemli bir kişiyle görüşme söz konusu. Bu sizin patronunuz mu? Yüksek bir mevkiyle bir kişi, önemli bir haber alacaksınız. Oğlaklar bu ara çok streste, çok düşünüyorlar. Çok geleceği düşünüyorlar. Ve kovalar, kovalara bakalım arkadaşlar. Kovalar. Kovalar kalbiniz ne böyle kırık, üzülüyorsunuz, gece uyuyamıyorsunuz. Özel hayat ilgili çok iyi değil, çok iyi gitmiyor özel hayat. Yani sizi üzüyor bir şeyler. Ama iş konusunda çok iyi. Bakın ben burada özel hayat sadece. Özel hayat sanki sizi biri, biriler mi rahatsız ediyor? Kafasını, kafanıza takıyorsunuz. Biraz o konuda çok mutluluk göremiyorum. Ve balık. Balığa bakalım arkadaşlar. Balık burcu ne olacak? Para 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 para. Balıklar iki bin yirmi dörtte ya ev ya araba alacaklar ama bunun ilgili planları şimdiden kurmaya başlayacaksınız. Şimdi de bir plan, şimdiden bakacaksınız hangi ev alayım, hangi araba alayım. Maddisel olarak iki bin yirmi dört balıklar için çok keyifli, çok şanslı bir yıl. Mutluluklar diliyorum.